Selamünaleyküm. Bu videom çok sitemli bir video. Gerçekten şu an sinirlerim tepemde. Çok karşıma çıkıyordu. Dikkatle hiç izlememiştim. Ama şimdi izledim. Ne demek istiyorum biliyor musunuz?
Yanık Türkmenler. Fırfır Türkmenler. Kaç tane adamın yuvasını yıktınız yanıklar. Eh, ülkenizde yapabiliyor musunuz bu orospulukları? Eh, yanıklar.
Murat Bey, ben sizi eskiden videolarınızı izliyordum. Duyduğuma göre böyle garibanlara yardımcı oluyorsunuz diye saygı duyuyordum. Ki ileri geri bazen sizin hakkınızda konuşulduğu zamanlara çok şahit oldum. Ama hep diyordum, yok düzgün adam, oğlu var, e, ihtiyacı olanlara yardımcı oluyor diye. Çok hayal kırıklığına uğradım. Sayfanıza girip teker teker o videoyu aradım. Tüm sayfanızı izledim. Ama ya kaldırmışsın ya bana denk gelmedi. Ha, yoruldum galiba listelemekten. Ama bu video, ilk önce şunu diyeyim. Şimdi yapay zeka ile birinin sesiyle bir video çekilebiliyor yani. Öyle ol, olabilir ihtimalle bu videonu, yani karşıma çıkan videonu ağız mimiklerinize bakıp izledim. Ama gerçekten bunu Murat Bey sen söylüyorsun. Yanık Türkmenler diye. Şimdi ben bir soru vereceğim. Türkmenler ne şekilde yaktı seni? Kızı mı yaktı, erkeği mi yap- yaktı? O kadar nefret dolu söyleyecek kadar. Kendi vatanınızda yapabilir misiniz diye vatan ayrımcılığı yapma. Burası Türkiye ise asıl sahibi biziz. Asıl Türk biziz. Sen bilmiyorum nereden çıkma ama Türk, Türkmenlerde senin gibi böyle sanatçı yok yani. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Kendi ülkemizde niye yapabiliyor musunuz diye. Burası da bizim ülkemiz. Burası da Türkiye. Bunu unutma. Burada biz ne yapıyoruz? Sen gösteri gösteriyorsun ya, konser veriyorsun. Senin konserine gidiyor bir sürü insan. O insanların anne babasına, evinde kalan çocuklarına bakıyoruz.
Kötüsü var mıdır? Vardır. Sen Türkmenler diye konuşma hakkın yok. Sanatçı olsan bile sen sanatçı insan, insanların önüne çıkan insan. Sen o tür konuşma yapmaman lazım benim bildiğim kadarıyla. Sen sanatçısın ya. Herkes senin ağzına bakıyor. Konserler, konser konser dolaşıyorsun. Sanatçı insan benim bildiğim kadarıyla bir örnek insan olması lazım. Hangi Türkmen erkeği mi, kadını mı senin bu kadar yüreğini yaktı? Söyle. Ben Türkmenlerin hepsine olmasa da ya yüzde beşi olsa da bana saygı duyar. Senden alanını geri verdiririm. Söz. Neyini aldı? Kız mı erkek mi? Nasıl seni bu kadar nefret dolu söyleyecek kadar sana ne yaptı? Erkekle mi ilgili, kadınla mı ilgili? Bizim sizin devlette yok mu? Hangi devlette yok? Dünya kurulduğundan bugüne var. İyisi de var, kötüsü de var. Sen Türkmenler diye konuşamazsın. Yanık Türkmenler diye. Senin dediğin kelimeni şu an ben tekrarlamak bile yani dilim dönmüyor. O P yani. Kime söylüyorsun onu? Burada kaç tane Türkmen kendi çocuğuna hasret kalıp burada sizin yapamadığınızı, sizin bakamadığınızı anne babanıza, çocuklarınıza bakıyor. Kötüsü var mıdır? Vardır. Ben savunmuyorum. Yanlış iş yapanı var mıdır? Vardır. Sizde yok mu? Ben her gün sabah e, Müge Anlı ile Esra Erol izliyorum. Ben de görüyorum Türkiye'de neler dönüyor. Kendi geliniyle kaçanı mı, kendi kayınpederiyle kaçanı mı, kendi eniştesiyle kaçanı mı? Ya neler neler yani görüyoruz, biz de duyuyoruz. Sizde yok mu? Her yerde var. Bir tane Türkmen erkek mi kız mı canını bu kadar yaktıysa sen Türkmenler diyemezsin. O hakkı kimse vermez. Sen zenginsin ya. Sen paran çok. He, Allah daha çok versin. Şimdi beni de ne yapsan yap. Savcılığa mı vereceksin? Ver. Eğer benim konuşmalarımda bir kelime yanlış bir şey varsa cezamı göğsümü gere gere oturup çekerim. Benim Türkmenlerime ağrında, namusunda çalışıp yürüyen kadınlara kendi çocuklarına hasret kalıp burada kendi anne babasına vermediği değeri verip sizin anne babanıza bakıyorsa, evinizin temizliğini, pisliğini temizliyorsa ki senin yanında da çalışmıştır Türkmen.
Düzgün Türkmenleri de Türkmenler diyemezsin. Senin canını yakan kimse, kız mı erkek mi? Onun ismini vererek konuşacaksın. Herkesi aynı safhaya koyamazsın. Yok öyle bir dünya. Sanatçı mısın? Sanatçılığını bil. Herkes hakkında ileri geri konuşuyor. Ben videolarını izledim, şu videonun orijinalini arayayım diye, bulayım diye senin sayfanda. Ya kaldırmışsın ya da ben bulamadım, artık yoruldum senin videolarını izlemekten. Haddini bil. Kim olursan ol, bir ilk bir aynaya bak. Senin canını yakan kız mı erkek mi? Onun ismini vererek konuş. Ağrında, namusunda bir sürü kadınımız burada çalışıyor perişan halde. Onların hepsini aynı şeye koyamazsın. Öyle bir hakkın yok senin. O hakkı kim verdiyse de beni savcılığa ver, çıkarım. Tanınan birisiyim ben. E, yaşadığım yer belli, ilim belli, vatanım belli. Biz burada gurbetteyiz. Siz gurbete hiç mi gitmediniz? Ha? Sizi yarı Türk Almanya'da gurbette. Hangi dünyanın bir ülkesini söyle gurbette birisi olmayanını? Herkes gurbette. En zengin ülke Araplar. Tamam, gelip çalışmıyor ama Türkiye'nin yarısı Arap dolu. Gurbet sayılmaz. Onlar yaşamaya geliyor. Bir devlette bir yabancı olmayan bir, bir şey göster bana. Çin'inden tut her yerde, Amerika'sından tut, dünyanın Rusya'sından tut her yerde yabancı var. Burada gelip çalışılıyor. Sizin temizliğiniz yapılıyor, tuvaletiniz yıkanıyor, ütünüz, çoluk çocuğunuza bakılıyor, anne babanıza, sizin bakamadığınız anne babanıza zaman ayırıp bakamadığınız bakılıyor. Ben şey kötüleri savunmuyorum. İlla vardır senin canını yakmış gibi Türkmen erkek mi kadın mı bilmiyorum. Canın o kadar yanmış ki sen o videoyu çekmişsin. Ama o kişinin ismini vererek çek. Tüm düzgün kadınları aynı şeye koyamazsın. Ver, savcılığa mı veriyorsun bu video için? TikTok bugüne kadar video paylaştım. Hiçbirinde ben sana yalvarmadım. Lütfen, lütfen, lütfen bu videoyu kaldırma. Benim Türkmen kadınlarıma, bizim memleketin, bizim vatanımızın kadınlarına ileri geri konuşamazsın. Öz ülkenizde. Burası da bizim ülkemiz. Tarih oku. Sen bizden gelmesin. Asıl Türk biziz. Ben buna imzamı atarım. Herkes.